Herkese merhaba. Cassini görevinden gelen yepyeni, heyecan verici bulgularla dolu kozmik bir dedektiflik hikayesine hoş geldiniz. Bugün hep birlikte Satürn'ün o buzlu uydularından birinde gizlenen, evet, inanılmaz bir sırrı ortaya çıkaracağız. İşte bu soru, bu soru her şeyin başlangıcı. Milyonlarca yıl, belki de daha uzun süredir kilometrelerce buzun altında saklanan bir okyanus, yaşamın sırlarını barındırıyor olabilir mi? İşte bu sorunun cevabını aramak için rotamızı Satürn'ün küçücük buzlu uydusu Enceladus'a çeviriyoruz. Ve inanın bana, burası son yıllarda dünya dışı yaşam arayışındaki en heyecan verici yerlerden biri haline geldi. Evet, işte karşınızda baş şüphelimiz, Enceladus. İlk bakışta ne görüyorsunuz? Küçük, donmuş, cansız bir dünya gibi değil mi? Ama işte bu buzlu kabuğun altında Cassini uzay aracının ta iki bin beşte keşfettiği devasa bir sır yatıyor.
Ve bakın, bu sıradan bir su birikintisi falan değil. Tüm uyduyu bir kabuk gibi saran, küresel, tuzlu bir okyanustan bahsediyoruz. Yani düşünün ki kilometrelerce buzun altında kocaman bir deniz var. Ve işin en ilginç kısmı ne biliyor musunuz? Bu okyanus o kadar aktif ki yüzeydeki dev çatlaklardan içeriğini sürekli ama sürekli olarak uzaya püskürtüyor. Adeta ben buradayım diye bağırıyor.
İşte bu püskürtüler, bu donmuş fıskiyeler bizim ilk kanıt izimiz. Dedektifimiz Cassini de tam olarak buraya odaklandı. Çünkü bu uzaya saçılan buz kristalleri var ya, işte onlar Satürn'ün o meşhur halkalarından birini, E halkasını oluşturuyor. Yani aslında Enceladus kendi halkasını kendisi yapıyor.
Peki Cassini bu halkadan ne buldu? İşte olay burada ilginçleşiyor. O buz taneciklerinden örnekler aldığında içinde basit organik moleküller keşfetti. Hatta daha da ileri gidip amino asitlerin öncülerini buldu. Yani yaşamın temel yapı taşlarının habercileri. Bu, okyanusun içinde gerçekten de heyecan verici bir kimyanın döndüğüne dair ilk çok güçlü bir işaretti. Ama her iyi dedektiflik hikayesinde olduğu gibi burada da büyük bir sorun vardı. Bu kanıtlar acaba ne kadar güvenilirdi?
İşte dedektifin ikilemi tam olarak buydu. Elimizde bir ipucu var, evet, ama bu ipucu kirlenmiş olabilir. Neden mi? Çünkü o buz tanecikleri E halkasında belki de yüzlerce yıldır dönüp duruyordu. Bu süre boyunca da uzayın acımasız radyasyonuna maruz kaldılar. Yani Cassini'nin bulduğu moleküller okyanusun kendisinden mi geliyordu, yoksa radyasyonun sonradan değiştirdiği bir şey miydi? Emin olamıyorlardı. Vakanın çözülmesi için tek bir şeye ihtiyaçları vardı: taptaze, bozulmamış, doğrudan kaynaktan gelen bir kanıt.
Peki bu taze kanıtı nasıl bulacaklardı? İşte burada bilim insanları dahiyane bir hamle yaptı. Arşivlere geri döndüler. Cassini'nin iki bin sekizde yaptığı o inanılmaz derecede cesur bir uçuşun verilerini tekrar incelemeye karar verdiler. O uçuşta Cassini, Enceladus'un yüzeyinden taze püskürmüş bir fıskiyenin tam da içinden geçmişti.
Ve o geçiş anındaki hızı hayal etmeye çalışın. Saniyede on sekiz kilometre. Gözünüzü açıp kapayıncaya kadar İstanbul'dan Bolu'ya gitmek gibi bir şey. İşte bu akıl almaz hız, bu vakanın çözümündeki en önemli, en kritik anahtar olacaktı. Süreç aslında basit ama bir o kadar da zekiceydi. Bakın, Hıskiye Enceladus'un güney kutbundan püskürüyor. Bizim dedektif Cassini tam o taze püskürtünün içinden vın diye geçiyor. O buz tanecikleri saniyede on sekiz kilometre hızla Cassini'nin dedektörüne çarpıyor. Ve bu çarpışma o kadar şiddetli ki tanecik anında buharlaşıyor, yani bileşenlerine ayrılıyor. Peki tamam da bu hız neden bu kadar önemliydi, neden bu kadar kritikti? Bunu en iyi araştırmanın başındaki isimden, Nozair Khawaja'dan dinleyelim. Evet, Khawaja'nın dediği gibi yüksek hızlarda su molekülleri bir araya kümelenmez ve biz de organik moleküllerin daha önce gizli kalmış bu sinyallerini görme şansı yakalarız. Yani olay şu, eğer çarpma daha yavaş olsaydı her yer su buharı olurdu ve sudan başka hiçbir şey göremezdik. Diğer bütün önemli moleküller suyun sinyali altında kaybolup giderdi. Ama bu muazzam hız sayesinde o buz taneciği adeta bir flash patlaması gibi anında atomlarına ayrılıyor ve içindeki her bir gizli bileşeni, her bir sırrı bize tek tek gösteriyor. İşte bu dahiyane yöntem sayesinde yıllar süren titiz bir analizin ardından ekip sonunda başardı. Dava çözülmüştü. O taze püskürtüden gelen parmak izini analiz ettiler ve buz taneciklerinin içinde buldukları şey, inanın bana, en çılgın hayallerinin bile ötesindeydi. Sonuçlar inanılmazdı. Sadece E halkasında buldukları o basit organiklerin gerçekten de okyanusun kendisinden geldiğini kesin olarak kanıtlamakla kalmadılar, aynı zamanda yepyeni, çok daha karmaşık molekül aileleri keşfettiler. İsimleri size biraz karmaşık gelebilir. Alifatikler, heterosiklik bileşikler, eterler ama önemli olan şu. Bunlar artık basit moleküller değil. Yaşamın yapı taşlarına çok daha yakın, daha komplike yapılar. Peki bu karmaşık moleküllerin bulunması neden bu kadar büyük bir olay? Çünkü bunlar bildiğimiz yaşamın yapı taşlarının, yani amino asitlerin ve nükleotitlerin bilinen öncüleri. Şöyle söyleyeyim, bizim gezegenimizde, yani dünyada yaşama giden yoldaki kimyasal reaksiyonlarda tam da bu tür moleküller başrolü oynuyor. Yani anlayacağınız bu keşif aslında hikayenin sonu değil, tam tersine yepyeni bir başlangıç. Bu dava kapanmadı, sadece bir sonraki aşamaya geçti. Artık elimizde o kadar güçlü kanıtlar var ki, Enceladus'a geri dönmek için çok ama çok sağlam bir sebebimiz var. Şöyle bir bakalım. Yaşanabilir bir dünya için neye ihtiyacımız var? Sıvı su. Enceladus'ta var, hem de koskoca bir okyanus. Enerji kaynağı, deniz tabanındaki hidrotermal bacalar sayesinde o da var. Yaşam için gerekli anahtar elementler, karbon, hidrojen, azot, oksijen, hepsi var. Ve şimdi son ve en önemli parça da yerine oturdu. Karmaşık organik moleküller, o da var. Yani Enceladus, yaşanabilirlik kontrol listemizdeki bütün kutucukları tiklemiş durumda.
İşte tam da bu yüzden, bu ezber bozan bulgular yüzünden Avrupa Uzay Ajansı gibi kurumlar şimdiden kolları sıvamış durumda. Enceladus'a özel yeni bir görev planlanıyor. Bu seferki amaç sadece örnek toplamak değil, belki de o fıskiyelerin içinden çok daha gelişmiş cihazlarla geçip, hatta o buzlu yüzeye inip doğrudan yaşamın kendisini aramak. Ve yine araştırmanın başındaki isim Nozer Kavaja'nın şu sözü bence her şeyi özetliyor. Enceladus'ta yaşam bulamasak bile bu büyük bir keşif olurdu çünkü doğru koşullar mevcutken böyle bir ortamda yaşamın neden var olmadığına dair ciddi soruları gündeme getirir. Bu o kadar derin bir nokta ki, düşünsenize, cevap ne olursa olsun kazanıyoruz. Yaşam bulursak evrende yalnız olmadığımızı anlarız. Bulamazsak o zaman da neden sorusunu sormamız gerekir. Her şey yerli yerindeyken hayat neden başlamadı? Bu sorunun cevabı da en az diğeri kadar önemli. Evet, sonuç olarak bütün kanıtlar tek bir şeye işaret ediyor. Şu anda biz burada konuşurken Enceladus'un buzlu kabuğunun altında yaşama son derece elverişli, karmaşık bir kimya fabrikası tam gaz çalışıyor. Malzemelerin hepsi orada, tarif tamam. Bu yüzden de artık sormamız gereken soru orada yaşam olabilir mi değil, artık sormamız gereken asıl soru şu, o okyanusta yaşam çoktan başladı mı?